Mi?
Evet koçum, biraz öyle.
İyi de duyguların hiç de umurumda değil.
Birazcık saygı göster, tamam mı?
Herkes sussun lütfen, susun artık.
Eğer saygıyı hak edene göster.
Bakın.
Seni salak şerefsiz! O çikolatayı almamıza izin vermeliydin. Şimdi bunun bedelini ödeyeceksin seni salak şerefsiz herif. Arınma için güzel bir gece, öyle değil mi?
Ah, olamaz.
Bu da kim böyle?
Size söz ettiğimiz yağmacılar işte.
Arınma gecesi senatör, ne bekliyordunuz?
Merhaba ihtiyar. Döndüm ve arkadaşlarımı da getirdim. Ve o çikolatayı alacağım.
Aletleri var, içeri geliyorlar.
Tamam, seni buradan çıkarmalıyım.
Evet ama iki girişi de tutmuşlar.
Ve seni öldürüp burayı yıkayarak arınma sağlayacağım.
Onu aramam gerek.
Kimi?
Triyaj minibüsüyle dolaşan bir arkadaşımız var.
Güvenilir biri mi peki?
Hala dürüstlüğümü mü sorguluyorsun? Sen gerçekten çok tuhaf bir adamsın ha. Hadi kızım, aç şu telefonu.
O adiler bizi hazırlıksız yakaladı. Hemen dışarı çıkmalıyım.
Sus biraz. Hayır hayır, bir yere gidemezsin. Annene sana bakacağıma söz verdim.
Tamam, acele et, acele et. Yaramı sar ki ben de dışarı çıkabileyim.
Tamam ama bu akşam bana evde kalacağım dedin.
Bu gece ben de arınma istiyorum.
Hayır.
Ben de arınmaya katılacağım.
Tamam.
Lenny ne? Lenny... Sen ciddi misin?
Evet, ciddiyim.
Doğru duydun Senatör Ron. Beni geri ara Lainey. Sana ihtiyacımız var. O bizi arar nasılsa.
Ona bel bağlamayalım, kızlar içeri girecekler.
Ne yapacağız?
Tamam. Bu kadını korumak için ekip olarak çalışacağız. İşin ucunda ne olduğunu anlıyorsunuz, öyle değil mi? Değil mi?
Evet.
Pekala.
Bugün arınmaya gidiyoruz. Arınmaya gidiyoruz. Bugün arınmaya gidiyorum. Bu sürtüyü yakıp yıkacağız. Kahretsin!
Tamam, siz arka tarafa geçin, ben de öne.
Ben de seninleyim.
Hayır, en önde olmamalısın.
Delirdin mi sen Leo? Bana silah ver.
Sana silah veririm ama önde olmak için cesedimi çiğnersin, anladın mı?
O zaman hemen ölebilirsin.
Bence de haklı senatör.
Sağ ol şarküterici adam.
Şarküterici adam mı? Tamam, seninle hemfikirim ama yine de bir tavır yapıyorsun.
Tamam yeter, kritik bir karar. Ben Leo ileyim. Her türlü silaha ihtiyacımız var.
Hadi, hadi, hadi. Çabuk, çabuk, çabuk. Aşağı. Nişan al ve ateş et. Ama sakın beni vurma.
Canım çikolata isterse o çikolatayı yerim. Canım ne isterse hepsini alırım ben.
Bu annemin hoşuna gitmeyecek.
Arınmanın anlamı da bu ya. Benim istediğimi almam. Senin de alman ve kimsenin kimseyi durduramaması.
Görüşürüz şerefsizler.
Veda etmeye hazır ol pislik herif. Çünkü şeker kız içeri geliyor.
İşte geliyorlar.
Pislik herif.
Hadi.
Sıkı tutunun. Burada bekle. Pequeña Muerte geri döndü sürtükler. Arkadaşlar, mesajınızı aldım.
Lenny!
Bizim kız geldi.
Yürü.